Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu aminle ilgilidir. Yani imam Zamm-ı Sure Fatiha okuduktan sonra amin veleddalin arkasında amin diyoruz. Bu aminin fıkhen hükmü nedir? Aminin anlamı Allah'ım kabul et. Evet. Aleyhisselam diyor sahabelere amin deyin. Bununla ilgili hadis-i şerifler. Ebu Hureyre radıyallahu anhu kal kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme İzâ feraga min kıraati ummil Kur'an rafa'a savtehu ve kal amin. Ravahu Darukutni ve hassenehu vel hakimu ve sahahahu. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şunu anlatıyor. Resul-i Ekrem aleyhisselam Fatiha'yı okumayı bitirdikten sonra sesini yükseltip amin derdi. Ebu Hureyre diyor. Evet. Ve li Ebi Davud ve Tirmizi min hadisin Vail. Ebu Davud ve Tirmizi ve Vail'in hadisinde bin Hucur radıyallahu anhu nahvuhu, yani evet İbn Hucur, ondan sonra o da Vail İbn Hucur, o da aynen yine böyle bir hadis naklediyor. Diyor ki ve lafzu inde Tirmizi Semi'u sellem kara gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Peygamberimiz gayril mağdubi veleddalin dediği zaman fekale buyurdu ki amin ve medde biha savtehu, hatta sesini de ne yaptı? Uzattı. Amin. Bu hadis hadisun hasenun. Ebu Davud ve Tirmizi'de benzer bir hadisi Vail bin Hucr radıyallahu anh'dan nakletmiş olan Tirmizi'nin lafzı şöyledir. Efendimiz Aleyhisselam kendilerine gazap edilenlerin ve sapmış olanların yoluna değil, ayetini okuduktan sonra sesini uzatarak, yükselterek ne demişti? Amin dediğini işittim. Bu hadisten çıkan hükümler. 1. Fatiha suresini okuduktan sonra amin demek mustahaptır. Bu kelime Allah'ım kabul eyle manasına gelir. Evet, emir manasına fiile benzeyen bir isimdir. Bu amin ne diyor? Bu amin evet emir manasınadır ama fiile benzeyen bir isimdir. Her iki hadiste olduğu gibi imamın amin demesi mustahaptır. Aynı zamanda naklettiği şu hadisten dolayı <clears throat> imama uyan kişi için de mustahaptır. Yani imamın da amin demesi, cemaat amin demesi mustahaptır. İmam amin dediğinde siz de amin deyin. Efendimiz böyle diyor. <coughs> Çünkü Kimin amini meleklerin aminine tevafuk ederse, eğer yerde insanlar amin dese, arşta da melekler amin dese, bunlar da birbirine tam zamanında aynı anda denilse, diyor geçmiş bütün günahlar bağışlanır. Tek başına namaz kılanın da amin demesi müstahap olduğunu gösteren delillerden biri Efendimiz Selam şu hadisidir. Sizden biri namazda amin dediğinde, gökteki melekler de amin dediğinde ve bu aminler birbirine tevafuk ettiği, yani aynı anda yani olduğu zaman geçmiş bütün günahlarına kefaret olur. La havle ve kuvvete illa billah. <clears throat> Burada sözü edilen tevafuktan kasıt her iki aminin aynı anda söylenmiş olmasıdır. Bir görüşe göre ise başlama ve ihlasta aminlerin birbirine denk gelmesidir. Hakikatte bunlar arasında bir aykırılık yoktur. Çünkü aminlerin aynı anda söylemiş olması ihlastan dolayıdır. O halde sen de amin derken ihlaslı ol ve bu büyük faziletten gafil olma. <coughs> İkinci husus ise her iki hadiste amin derken sesin yükseltileceği konusunda delil göstermiştir. İki hadis de bu konuda oldukça açıktır. Şafiiler ve Hanbeliler bu görüştedir. Ve onlara göre sesli kıraat edilen namazlarda imama uyan ve tek başına kılan kişi sesli olarak amin der. Hanefilere göre ise sessiz olarak amin denir. Hanefiler bu hususta yukarıda geçmiş olan Vail hadisine ait şu şubenin şu rivayetini ve başka hususları delil göstermişlerdir. Sessizce amin dedi. Sessizce söylemekten kastın sesi fazla yükseltmemek ve yüksek sesle söylenmekten kastın ise sesi biraz yükseltmek olduğunu söylersek deliller uzlaştırılmış olur. Bazı hadislerde geçtiği üzere bunun toplamından da mescit amin sesleriyle sarsılır. Ala kulli hal, yani Hanefiler imam vela dalin dediği zaman Hanefiler gizli olarak amin der. Şafii, Malik, Hanbeliler ise aşikar olarak amin der. Hatta öyle sesi yükseltirler ki neredeyse cami çınlatır. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup anlayıp istifade edip faydalı olan müminlerden eylesin bizleri. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.